İşte her hafta
Arkadaşlar
Aylık maaş gibi bir şey abi.
ben her hafta
kaldığımız yerden devam. Ferrari
ben 300 dolara yakın ver
kaş, saç.
Her hafta.
Devlet alıyor. 300 doların 50-60 dolarını benim şirket alıyor orayı.
Şu şekle bak baba. Peki. Çıktık yine yola. Önde Kaya ailesi. <laughs> Arkada Sünter ailesi.
Temettüye yatırıyor. Devlet de benim için devlet diyorum şey
Yanda, sağ yanda. Arkada Dondurmacı Ali ve ben.
Sen niye vermiyorsun ha? Eyvallah.
Nereye gidiyoruz?
şeyle çalışıyorum ya.
San Augustine.
San Augustine.
Sen ilk geldiğin günlere gidiyorsun.
San Augustine'de ne var?
Amerika'ya. Aynı öyle çalışıyorduk.
San Augustine buranın en
Neyse.
Ama sen çalışma izni var mı senin?
eski yerleşim yeri.
Vay.
Esnaf
Biraz şey.
Neyse öyle olduktan sonra şimdi o verginin bir kısmını benim şirket temettü alıyor.
Sağ üstte. Yani ne oluyor? Doğu. Kuzeydoğu. Yine kuzeydoğuya gidiyoruz. Amerika'nın kuzeydoğusunda yaşıyorduk.
Devlete vermiyor. Diyor ki devlete geçip yatıracak, yatırım yapacak borsaya.
Florida'nın da kuzeydoğusuna gidiyoruz arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Florida'nın her yerini gezeceğiz.
Devlet diyor ki 50 dolar haftada. Ayda da 100-200 dolar.
Orlando'dayız. St. Augustine'e gidiyoruz. Yarın Tampa, Sarasota, Naples, sol şeridi tamamlayacağız.
Benim şirket de benim adıma benim cebimden hariç bir de 50 dolar yatırıyor. Yani hafta, ayda benim hesabıma 400 dolar Temettü yatırıyor.
Ertesi gün Aqua Park'a gideceğiz Orlando'da. Sonra Disneyland'e gideceğiz. Merak edenler izlemede kalsın.
Disneyland'e gitmeyeceğiz.
Çok iyi para bu arada ama.
Ve bu
Disneyland'e gitmeyeceğiz.
Disneyland'e gitmeyeceğiz.
60 yaşıma geldiğimde tamamlanacak.
Universal Studio'ya gideceğiz. Özür dilerim.
Ve bu aşağı yukarı 1 milyon doları bulur diyorlar.
Universal Studio'ya gideceğiz Orlando'da.
1-1,5 milyon dolar arası.
Sonra Miami'ye gideceğiz.
Ya bulur bu arada. 60
Key West'e
Eğer
dolar ama bulur yani.
gideceğiz.
bu şey arasında devam
Miami'de
Sürpriz olsun ya biraz.
edersen.
Passion fruit soda
Şöyle öncesinde çekersen penaltı ceza.
fashion. Sonra sen ne içiyorsun lan?
Birisinden kalsın.
Coca-Cola reklam yapma kardeşim ya.
İsrail malı içiyor.
İsrail malı içiyor şerefsiz.
Ama bu aslında emeklilik gibi bir şey.
Bu
Sonra oradan
Ama mantıklı bir emeklilik.
ama mantıklı bir emeklilik.
bak
Aynen
Bence yapılır.
Miami'de Brooklyn and Miami
öyle.
Yani şu an Şubat'ta
Heat'in
Ve ben buna çok
başlayacağım vergi vermeye.
NBA maçına gidiyoruz.
mutluyum böyle bir şey.
Kobe falan filan.
Bence çok mantıklı. Sen ekstra bir para vererek aldığın bir hisse var mı?
Gezeceğiz ya, eğleneceğiz arkadaşlar. Oğlum yavaş.
Cebimden var.
Basıyor, dellendi adam.
Onları soruyorum ben.
O ayrı.
Yavaştan küçücük kaldı arabalar yanımızda.
Ben şu an Tesla, Apple, Amazon,
Yavşak yol vermedi bana da.
Arkadaşlar 31 derecelik havada yağan yağmura bakın. Bir anda geldi. Bu ne lan? Bir anda geldi, biz de şaşkınız.
Böyle 500 yatırınca para gidiyor kanka.
Şoför zaten şaşkın. Bir de sağ tarafta şey yok, silecek yok. Soldaymış. Saçmalık, sağ taraf boş yap.
Bomboş lan, ne alaka?
Oraya demek ki adam elini koyuyor abi. Sil baba, sil.
Ben bireysel olarak yatırıyorsam
Bu arada kameradan daha iyi gözüküyor.
ben
Al buradan bak. <laughs> Gerçek gözden daha iyi.
Hala yavaş çalıştığını düşünüyorum yani.
Ne düşünüyorsun hocam bu sağanak yağış hakkında? Bir anda geldi.
işte daha fazla
Ha ben mi? Ben yola odaklandım ya, ben ne diyeceğimi bilemedim.
Ben
Gitti bak, bu kadar da. Bitti abi bir anda.
ama şirket
böyle bulut bulut yağıyor.
çalışan şey yapıyor. Daha bakalım işte.
Mero abi, Almancıyız sonuna kadar.
Onlar belgesini 30 dakika.
Sadece bir bulut var.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Austin'e geldik konuk olarak. Burada da böyle bir kalıç gördüm. Kalıç. Ne yapıyorsun lan orada? Deli.
Evet ama buz gibi.
Buz da var onun.
Yazmıyor ama.
Yazıyor bak.
Straw banana.
Ha, hangi yeri gösteriyor?
Banana.
Lan oğlum ne yaptın? Arkadaşlar bakın havada çeşme duruyor. Lan Yahya. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Hola, ¿cómo estás?
Hola hola.
Muy bien.
Bu ne lan?
Muy bien. Ortaya geçtim biri.
Semih sen de aşağıya gel.
Ben dövmele geçeceğim seni.
Pardon. Pardon.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Benim my bad.
Miyim erkek?
Ben de iyiyim hakikaten.
Erkek böyle yapıyor. Ben aşağı inemem oğlum, nasıl ineyim aşağıya?
Alper'in fotoğrafımızı
Oğlum inmene gerek yok lan. Geçsen aşağı. Şey duruyor ya.
Ben sigarayla geçeceğim.
Al kanka.
Ben tut, ben sigarayla.
Ya kafaya bak.
Aa şimdi şöyle ver.
Ben de iyiyim.
Sen valla fancy bir şeye benziyorsun ya, bilmiyorum.
Ya iyi bari.
Hayır.
İyi seçmiş.
<laughs>
Ben tam ya, tam oldu.
Hayır.
Aşağıdaki ne?
Ağzında cigara var. İki elle siper et, iki elinle. İki elle siper.
Değil.
Al geldik işte, ne oldu? Hava da karanlık. Hep bir hava var. Ama bura güzel mi bura hocam?
Hangisi o dedi? Abi
Kardeş güzel de saat 3'te yola çıkarsan güzel değil.
Baba sen bir gerginsin ya baba.
5'te gel. Baba.
Baba sen bir gerginsin ya. Orada bir motor muhabbet dönüyor. Güzel motorlar var burada. Bir R25 çekeceğim yakın. Burada böyle bir şey var abi. Ne biliyorsunuz mu? Şey, pasaj bir tane. Kapalı çarşı. Ama her yer ağaçlar falan, güzel bir vibe'ı var tabi. Ferrari gömleğimi sağlamaya çalışıyorum İtalyan olarak. Soran olursa derlerse de io so parlare italiano. Che cazzo. Böyle bir otoparka geldim. Şaka gibi. Karanlık, sisli bir İzmit gece. Ben niye yoldan yürüyorum?
Aa ne oldu?
Bakın mekanlar böyle. Mekanlar var. Daha şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Bakalım merkezde ne var. Harbiden dedikleri kadar var. Elektrik yok, ışık yok.
Geri zekalı bunlar. Mum yaksın, kına yaksın.
Ha. Tövbe yarabbim.
Ben elektrikçiyim yani.
Jack. Dur niye kapatıyorsunuz birader?
Aynen abi. <laughs> Suyu kes yani. Allah Allah.
Aynen suyu kes.
Niye elektrik?
İnsanlar kokar ama.
Değil mi aşkım? Ne yapıyorsun?
Elektrik kesmesinler. Harbi ışık yok. Sokak ışığı yok abi. Her yer karanlık bir karanlık sisli bir İzmit burası.
Evet, gerçekten.
Madem çok seviyorlar eskide yaşamayı.
Yani yallah git şehre.
Ozan Muriskiye var.
Çeşme.
Hani şey Cem Yılmaz.
Fışkiye.
<laughs> Arok.
Bu ne bu?
A few moments later.
Evet.
Burada böyle bir çarşı var. Burası galiba şey.
Eyvallah.
Main Street burası galiba.
Arkadaşlar ice creamci buldum.
Ice cream var burada bakın.
Aa.
Buralar böyle. Barlar falan var sağda solda. Restoranlar var. Bira kokusu geliyor buram buram. Güzel bir yere geldik ya. Ben hoşuma gitti burası. Hocam ne diyorsun Ali?
Bu iş sensin. Bak.
Sensin. Avrupa ezgileri aldım ben buradan biraz.
Vallahi abi şey tadı almadım ya.
Avrupa.
Ben Marmaris, Bar Harbor, Club sokakları yani barlar sokağı tadı aldım ben biraz.
He var biraz var.
Ben de o tat geldi biraz.
Var.
Sorry.
Akdeniz akşamları.
Evet, bir Akdeniz akşamları geldi.
Serin. Böyle sezon bitmiş.
Ama bana bir tek fake geldi ya.
Rüzgar.
Bana bir tek fake geldi.
Niye la?
Gerçek değilmiş gibi ya.
Güzel oğlum.
Abi ice cream her yerde iş yapıyor ya.
Abi yapar.
Her yerde var ice cream.
Bak her zaman doğru meslek seçeceksin. Her zaman doğru meslek seçeceksin.
Evet.
Bir hediyelik eşya dükkanı var. Böyle şeymiş ne? Handmade işlemeler var. Buranın olayı da demek ki bu ne lan?
Buna
Oo, makine kafa. Bildin mi? Okan Bayülgen aynısı. <laughs> Okan Bayülgen abi selam bu arada. Aa, burada da böyle şey seramikler. Buranın demek ki seramiği işlemeciliği meşhur abi. İşte seramiğe selam. Sponsorumuz belli. 9 dolar şimdi şeyler var. Mexican olayıymış ya demek ki. Burada çok Meksikalı var arkadaşlar. Aa, burada da böyle şeyler var. Oğlum bir tane makine kafa alsam. Oğlum bir hava var.
Abi silah gerçek mi abi?
İnsanlar yürüyüş yapıyor.
<laughs> Abi ateş ediliyor mu abi?
İnşallah kalabalık ya ortam. Bakın. Sağlı sollu dükkanlar. Arkadaşlar böyle bir makineler var.
Abi da bu. Bu ikisini yapak.
Bu makinelerde bir kuruşlar var. Bir kuruşu atıyor. Sana şuradaki şekillerden birini yapıyor.
Basıyorum.
Bak bastır.
Şimdi yapıyoruz bir tane. Bas bakalım.
Hızlı yap.
Bas babacığım. Dönüyor abi bak.
Ya.
Bak şurada pres var gördün mü?
Aha, kendim orada.
Aynen bak girdi orada. Şimdi basıyor baskıyı. Nereden açacak? Aşağıdan açacak.
Yay!
Yeni bir penny.
Orada.
Vay.
1 dolar değerinde bir penny.
Ama yamuk yaptı ya.
Bunu biz düzeltiriz elimizle.
Evet, yamuk oldu biraz.
Böyle koleksiyonları var bir de.
<laughs> Törpülersin bunu.
Bunlar böyle pasaport alıyor. Bunları koleksiyon. Turtle'lı yap. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. İstiyor musun?
Bu arada burada arkadaşlar böyle bir fosil var. Bu gerçek mi? Bence gerçek değildir ama. Diyor bu ya, anlamadım ki. 1 million.
1 milyon. Çünkü milyon 10 bin year yapıyor. Onu demek.
He, hayır ya. Hadi öyle olsun. 1 milyon yaşında.
Niye bana verdin bunu?
Ben inanmıyorum ya. Bu yapay bir şeye benziyor ama kaplama yapmışlar abi. Dışarıda şey var.
PVC kapla.
Dışarıda şey var. Ne denir ona?
Burada da bir oyuncaklar. İşte yarım saatimiz var restorana girmek için. Solda dolaşıyoruz abi. Dinozorlar var burada. Burada bakın. Mesela 500 dolar, şu 5 dolar. Böyle milleti kandırıp satıyorlar bunları. Bu ne lan?
Ama bu gerçek.
Kelebek. Kelebeğin rüyası mı? Coinler var.
Şu güzel kanka, şu bak, bu bizlik.
Aa, değişik şeyler var arkada.
Makine.
Köpek balığı dişi.
Roma oku 125 dolar.
Roma okuyucu falan filan. Burada var yine şeyler. Ne taşı bu? Böyle koleksiyon. Arkadaşlar o restorandan vazgeçtik. Çok yavaştı. Bekledik bekledik gelmedi. Biz de geldik böyle Brooklyn pizza, İtalyan pizza. Şurada garlic roll'lar var. Sarımsaklı ekmekler.
Doğru niye?
Onlardan alacağım bir tane. Böyle güzel pizzalar var. Bir tane de pizza seçeceğim içeri girince. Bir de belki işte şurada rice bowls'lar var böyle şeyde Venedik'te yemiştim. O tarz bir şey alabilirim. Bakalım. Burada devam. Yanında da bir tane dondurma alıp uzayacağız. Arkadaşlar buralar böyle. Her şey var.
Bu da olmazsa yani.
İçerisi böyle. Bayağı eski bir mekana benziyor ama çok güzel. Bakalım söyledik bir şeyler deneyeceğiz az sonra.
Sir, can you add one more pepperoni?
Şu an ısıtıyorlar. Burada margarita, burada white, ricottini pizza, burada babaanne pizzası, burada Sicilya pizzası, Hawaii pineapple ham. Burada meat lovers yapmışlar. Böyle. Mekan güzel. Burada da acı koymuşlar böyle. Kapsaisinler falan. Mekan harbi güzelmiş. Beğendin mi mekanı?
Beğendim.
Güzel değil mi?
Yes.
Deneyelim bakalım. Bir de şurada yazıyor ki bak. En iyi ikinci pizza mekanı falan diyorlar Amerika'da. Yani ilginç. Bakın böyle bir chicken parmesan aldım. Bir tane garlic. Bunlar da öyle.
Beden değilse de aynı.
O aynı.
Evet.
Bir de kola aldım.
Üzdü beni yani.
Garlic bread ile başlıyorum arkadaşlar.
Ben şunu merak ettim abi.
İçi boş. Yağlı.
İlk gözüme tek koyuyor.
Ama güzel. Beğendim. Yani çok bir olayı yok.
Sicilian çok güzel.
Ama yenir hızlı.
Bayağı iyi. Bunu her yere güzel yapamayız.
Taze. Bir de pizzaya bak.
İlk defa yiyeceğim öyle bir şey. Annemin yaptığı pizzaya benziyor.
Ben bayılıyorum buna.
Pizza bayağı büyük bu arada. Bu benim elim. Bayağı büyük.
Ne yapıyor?
Güzel abi. Güzel.
Türkiye kısırımı olur muyum acaba tabi? Kardeş outfit check. Arkadaşlar bu 5 dolar desem inanır mısınız? Kesinlikle inanmazsınız ama burası Amerika.
A few moments later.
Baba aldık dondurmayı. Şey al, sen de milkshake mi aldın?
Milkshake abi.
Siz bir şey almadınız mı?
Ben pizza.
Ben diyetteyim.
Diyette arkadaşlar.
Ama bir şey diyeyim mi? Bir sır vereyim mi?
Söyle.
Beğenmiş kadar hiç kimse güzel yapamadı abi.
Şaka yapıyorsun.
Beğenmiş.
Ben aldım brownie'li, fudge'lı aldım. Güzel. Altında da strawberry cheesecake var. Ama dur aşağıdan yiyebileceğim onu. Vanilya mı koymuş lan? İnşallah yanlış koymamışlar. Dönüp iade ederim. Yaladım ama. Arkadaşlar bugün bu kadar da. Artık eve dönüyoruz. Yeter artık. Çok gezdik. Bu arada bu dondurma 9 dolar. 2 top ama kocaman. Bunlarda boyut kavramı yok. Small diye bir şey yok abi. Hep böyle yani. Zaten o yüzden şişmanlar. Ben de şişmanlaşıyorum bu arada. Ama yakında diyete başlıyorum. Ve aynı zamanda yani diyetten sonra da spora başlıyorum. Süper fit olarak geri döneceğim. New York yaralarımı saracak ve bana fit olarak geri dönecek inşallah. Sonraki durağımızda görüşürüz arkadaşlar. İlk günümüz böyleydi. Bunu iki part yapacağım belki. Oradan ayarlarım. Kendinize iyi bakın. Videoları takipte kalın.